Herkese günaydın. Dün satışların arttığı bir gün yaşadık. 5000 seviyesinin altı zorlandı. Buralarda bir aşınma var. Bunu konuşacağız. Öncelikle teknik anlamda 5000 seviyesinin üzerinde bir tutunma gerçekleşemeyecek mi? Gerçekten seçime kadarki olan süreçte o hani yüksek bant dediğimiz yukarıda aşağıda değil de biraz daha yukarıda kalma isteği oluşamayacak mı? Bunu konuşuyor olacağız. Evet, seçime çok az bir zaman kaldı. 12 iş günü kaldı. Dolayısıyla aslında burada da bir bekleyiş, bir gerginlik de, bir stres de oluşmuş durumda. Tüm bu detayları ben hiç vakit kaybetmeden her çarşamba olduğu gibi sevgili Murat Arslanoğlu'na yönlendireceğim bu soruların hepsini. Günaydın öncelikle, nasılsınız?
Çok teşekkürler Seda Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yani teknik anlamda bir düşüş trendi içerisindeydik ve burada bir uzama var aşağı yönde. Artık tamam, 5000 seviyesinde kapı kapandı mı? Yukarı yönde bir teknik anlamda sıçrama olmayacak mı? Çünkü sıçrama diyorum. Neden diyorum? Çünkü aşağı yönde düşüşler biraz daha fazla ama yukarı yöndeki hareketlerde daha az bir momentum kazanımı oluyor ya da daha yavaş oluyor. Düşüşlerden daha yavaş oluyor. Dolayısıyla bu artık tamam, yönümüz aşağı diyebilir miyiz? 5000'e 4700 çok kabaca bahsediyorum. Siz detaylı daha net anlatırsınız. Hani bu bant aralığındaydık. Sonra 5000 seviyesinin üzerinde 5000, 5300, 5400 bandına doğru bir kayma olmuştu. Yani biz artık 5000, 5000, 4700, 5000 bandı arasında bir alan mı yaratacağız kendimize? Yoksa bu düşüş sadece işte son dönemde kazandığımız yukarı yönde ivmenin bir kar realizasyonu muydu? Artık kar realizasyonundan bahsetmek oldukça kısa bir şey aldı. Yani ne demeliyiz? Bunun adına ne söylemeliyiz? Seçime kadarki olan süreçte mesela bir senaryo yazmak gerekirse nasıl bir teknik senaryo yazalım?
Tabii siz aslında gayet güzel özetlediniz. Yani gerçekten de işte 3 Ocak zirvesinden itibaren başlayan sürece bakıldığında, isterseniz ekran paylaşayım. Direkt ekran üzerinden konuşmaya çalışalım.
Evet, çok sevinirim. Tamam.
Sanırım daha faydalı olabiliriz.
Şu an görünüyor.
Yani teknik olarak bakıldığında şu an ekrana yansıdıysa işte 3 Ocak zirvesi şurası. Mouse'la da işaretlemeye çalışıyorum. Buradan itibaren bakıldığında oldukça karışık bir yön var. Yani genelde de aslında bütününe baktığınızda işte 4500 ile kabaca yukarıda 5700 arasında oldukça geniş bir bantta aslında yatay bir seyir var. Bu yatay seyir de aslında çok mu sürpriz? Önceki yayınlarımızda, sizinle yaptığımız önceki yayınlarımıza dönecek olursa sevgili yatırımcılar, zaten bunun aslında seçim öncesi beklenen bir genel seyir olduğu, genel atmosfer olduğu belli. Çünkü seçim bir belirsizlik. Yani tabii ki anketler düzenleniyor. X partisi ya da X ittifakı önde, B ittifakı önde vesaire vesaire. Ama sonuçta seçimin kendisi bir belirsizlik. Bu belirsizliğin de piyasada talep ve arz yönünde tabii ki etkisi oluyor. Sonuçta işte seçim sonrasına yönelik olumlu beklentilerle seçim sonrasına yönelik olumsuz beklentiler, alıcılar, satıcılar, boğalar, ayılar, yani borsa tabiriyle konuşacak olursak seçim sonrasına yönelik pozisyonlanmaya çalışıyorlar. Bu da aslında çok çok önceki yayınlarda konuştuğumuz üçgenimsi bir görüntüye sebep oluyor. Nedir? Zaman zaman satıcılar biraz daha üstünlük sağlıyor. Zaman zaman alıcılar bazen üstünlük sağlıyor. İşte ve birbirini takip eden alçalan dipler, çok özür dilerim. Birbirini takip eden alçalan dipler ya da birbirini takip eden gene alçalan tepeler ortaya çıkıyor ki bu da teknik analize meraklı tüm yatırımcıların gayet iyi bildiği gibi üçgenimsi bir görüntüye sebep oluyor. Bunu biraz daha rakamlara dökecek olursak hatırlanacağı üzere 3 Ocak tarihinde 5705 puan seviyesinde zirve yaptıktan sonra piyasa bir düzeltme süreci içine girdi. Bu da beklenen ve öngörülen bir düzeltme süreciydi. 2 Şubat tarihine kadar 4480'lere geldik. Gene işaretlemeye çalışıyorum. Umarım yansıyordur. Buradan itibaren aslında yön yukarı döndü. Ancak tabii ki yaşadığımız acı felaket sonrası piyasanın da açık tutulması neticesinde bir kez daha 6 ve 7 Şubat tarihlerinde gerileme yaşandı. Sonra biliyorsunuz bir ara verildi. Sonra alınan önlemlerle işte o önlemleri sıralamaya gerek yok. Bunları da konuşmuştuk o tarihlerde. Yukarı yönlü 15 Şubat'tan sonra bir hareket gerçekleştiğini gördük. Ancak biraz tabii zorlama bir yukarı gidişti o. Çünkü yaşanan felaketin bir bilançosu mutlaka var. Ekonomik bir bilançosu var. Borsanın bundan etkilenmemesi mümkün değil. Dolayısıyla sınırlı bir yükseliş sağladı. 9 Mart'ta hatırlayacak olursanız 5503'lere ulaştık. Ondan sonra borsanın yönü maalesef tekrar aşağıya gerçekleşti. Ama bir önceki dibe kadar inmedi. 3 Nisan'da 4680'de durduk. Yani burası 4480, burası 4680. 4680'den yukarı doğru harekette de çok umutlandık. Acaba bayram öncesi ve seçim öncesi hatta yeni zirvelere doğru gidişatın altyapısı oluşur mu diye bu yükselişin, şu 12 Nisan'da kesilen bu yükselişin aslında 5300'lere 5400'lere de gidebileceği ihtimali üzerinde paylaşımlarda bulunduk biliyorsunuz. Ancak 12 Nisan'da 5198 puan seviyesinde bu harekette kesildi. Dolayısıyla şu anda sizin de az evvel çok güzel ifade ettiğiniz gibi 12 Nisan'dan beri başlayan düşüş trend çizgisi altındayız. Bir önceki yayınımızda ben hep geçmişe böyle atıfta bulunuyorum. Çünkü bu bir bütün, yani bütün bir süreci olabildiğince incelemeye çalışıyoruz. Geçen haftaki bayram öncesi yaptığımız yayında hatırlayacak olursanız 5045 puan seviyesi kırılmıştı ve bizim kısa vadeli yatırımcılara yönelik alsat sinyalleri üreten sistemimiz zaten 5045 kırıldığında sat sinyali vermişti. Biraz şimdi zoom, biraz daha yakın plan bakacak olursak, gene hatırlayacak olursanız, eğer izlemeyenler varsa bir önceki yayını izleyebilirler. Daha önce oluşan bir gap'ten bahsetmiştik bir önceki yayında. Yukarıda da 5100 direnci aşılmadığı sürece bu gap'in dolabileceğine yönelik endişelerimiz vardı. Beklenti bu yöndeydi. Netekim işte dün gelen satışlarla da bu gap'in, burada oluşan şu gap'in, boşluğun dolduğunu görüyoruz. Bu hani boşluğun dolması aslında olumlu bir şey, beklenen bir şey. Nitekim endekste 4800'lere kadar geldi. Bundan sonrasına yönelik senaryoları neler olabileceğini konuşalım. Ama öncelikle şu tespiti yapmak lazım. Ben bunu sık sık tweetlerimde de dile getirmeye çalışıyorum. Yani burada bildik bilemedik oynamıyoruz. Özellikle teknik analiz açısından bakıldığında önemli olan piyasaya paralel doğru yönde pozisyonlanabilmek. Eğer kısa vadeli yatırımcıysanız bu kısa vadede oluşan sinyalleri takip edebilmek. Bunun dışında tabii ki muhtelif senaryolar var. Ama teknik analizden tabii ki bir müneccimlik de beklenmemeli. Oturmuş bir neşriyat var. Bu neşriyat içerisinde de oturmuş bazı düzeltme kalıpları var. Öncelikle şu tespiti yapmak lazım ki orta uzun vadede bakıldığında 3 Ocak'tan bugüne yaşanan tüm bu süreç aslında bir düzeltme süreci. Peki bunu nereden çıkarıyoruz? Başka bir grafik açmam gerekecek müsaadenizle. Bir dakika hemen göstermeye çalışayım. Bu grafikte
Ben de kendime bir tespit, büyük bir ihtimalle seçime kadar Borsa İstanbul'da gün yüzü yok gibi görünüyor. Yani bu yukarı yöndeki dirençlerin oldukça sağlam olması aşağı yöndeki geri çekilmeleri oldukça güçlü kılıyor. Yani orada gerçekten bir direnç oluşmuş durumda anladığım kadarıyla. Buyurun lütfen.
kesinlikle, yani şu an için bir düşüş trend çizgisi var. En azından an itibariyle işte 26 Nisan değil mi bugün? Sizin de belirttiğiniz gibi 12 işlem günü kaldı.
Evet.
Bu 12 işlem günü de aktif ve dinamik olarak takip etmek lazım. Çünkü biz teknik analizde sadece ve sadece piyasada oluşan fiyatları konuşuyoruz. Ve o fiyat verilerini açıkçası veri olarak kabul ediyoruz. Bunun dışında başka bir veri kaynağımız yok. Ve her günde yeni bir veri oluşuyor. Yani atıyorum işte bugün Ya yukarı doğru bir çubuk oluşacak ya da mum diyelim. Şu an mum grafik açmış durumdayım. Ya da aşağı doğru bir veri oluşacak. Bu veri de grafikte yerini alacak. Aktif ve dinamik olarak bu veriyi izlememiz gerekecek. Bu veri bu düşüncemizi an itibariyle içinde bulunduğumuz bu düşüncemizi değiştirecek bir veri olmadıkça o zaman mevcut şu an söylemlerimiz geçerliliğini koruyor olacak. Ne demek istiyorum? Mesela bugün için bakıldığında yukarıda 5045, yani dünkü tepe seviyeler 3 aşağı 5 yukarı 5045 diyebiliriz. Düşüş trend çizgisinin geçtiği yer. Yani 5045 seviyesi aşılmadığı sürece yukarı yönde, biliyorsunuz malum 4891 kapattık. Yukarı yönde hareket olsa da biz düşüş trend çizgisi altında kaldığımız sürece ilerleyen dönemde yine düşüşün devam edeceği kabulünü yapıyoruz. Ne zaman ki 5045 aşılır, işte o zaman fikrimizi değiştiririz. Yukarıya doğru 5200'lere, 5300'lere ulaşma potansiyelinden bahsederiz ve bu yönde de pozisyonlanabiliriz. Bu tabii 5045 sabit bir rakam değil. Eksenin X ekseni olduğunu düşünecek olursanız düşüş trend çizgisi de malum adı üstünde her geçen gün daha düşükten geçiyor. Dolayısıyla bugün için 5045, bir sonraki gün için işte bu rakam bakmak lazım. 5035 olabilir. Bir sonraki gün için 4980 olabilir vesaire vesaire. Bu şekilde aktif ve dinamik takibi gerektiriyor teknik analiz. Şimdi bir önceki
Peki Murat Bey, bugün o düşüşün, dünkü yaşanan düşüşün bir miktar en azından mesela yarı boy kadar geri alınması söz konusu olur mu? Yoksa hayır, işte bu düşüş trendindeki hareket alanı yeniden destekleri kıra kıra ya da aşındıra aşındıra en azından devam eder mi mesela? Ne söyleyebiliriz o açıdan?
İşte orada aslında bakın teknik analizin hani bu yönde bir faydası bence, yani dediğim gibi teknik analiz benim tek elimde değil. Bu şekilde nasıl diyeyim, böyle tahminler de yapmaya yönelik çalışan arkadaşlarımız da var. Ama ben bunu çok faydalı olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü o geleceği bilmeye çalışmak oluyor. Gelecekten de kastım işte bugün oluşacak seansı şimdiden öngörmeye çalışmak oluyor. Bunu teknik analizden yararlanarak bulmak yerine işte bugünün gündemini takip etmek. Gündemde şu maddeler var. Şuradan şu haber akışı bekleniyor. Bu haber akışı ekonomik olabilir, siyasi olabilir, politik olabilir, jeopolitik gelişmeler olabilir, sosyal gelişmeler olabilir vesaire vesaire. Oradan şu veri gelirse bu veri piyasada olumlu yansır. Bu olumlu yansıyış da endeksi 100 puan yukarı taşır, 50 puan yukarı taşır gibi tahminlere yönelik oluyor. Dolayısıyla o aslında bence temel analizin konusu oluyor. Ama teknik analiz...
Hocam burada parmak
Buyurun, buyurun.
Burada parmak kaldırıyorum. Mesela TAV'ın dün akşam bilançosu açıklandı.
Buyurun lütfen.
Beklentinin daha altında bir, daha üstünde bir zarar geldi daha doğrusu. Yani beklentilerden daha olumsuz bir bilanço geldi. Mesela havacılık sektörüne ilişkin bir baskı bugün yaşayabiliriz. Bugün takvimde öyle çok çok önemli bir veri yok. Perşembe ve Cuma günü ABD'den gelecek veriler küresel piyasalardaki risk iştahını şekillendirecek ama artık birinci çeyrek bilanço döneminde olduğumuz için birinci çeyreğe ilişkin bilançolarda beklentiler de çok net bir şekilde var. Belki eğer bilançolar beklentilerin altında kalırsa burada endeksteki baskılanma temel anlamda da oluşabilir diye düşünüyorum. Bir ara şey koydum buraya. No, virgül.
Çok teşekkürler katkınız için öncelikle. İşte bu ama mesela bakın bunu tamamen izleyen yatırımcı arkadaşlarımıza, yatırımcılarımıza tam doğru izah edebilmek anlamında söylüyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın, yoksa bir polemik yaratmak konusunda değil. Ama mesela bilançoya dayalı beklentiler temel analizin konusu. Sizin de çok iyi ifade ettiğiniz gibi. Ama mesela teknik olarak da şöyle bir şey var. Bir bakıyorsunuz ki bilanço kötü gelmiş, X bir şirket için konuşuyorum ya da endeksi etkileyebilecek ölçekteki bir şirketin bilançosuna bakarak o gün piyasa kötü beklenebiliyor. Ama ben işte 30 yıllık tecrübeme baktığımda da şunu görebiliyorum. Tamamen bir örnek olarak söylüyorum, durumu anlatabilmek için söylüyorum. Kötü beklenirken açılış kötü oluyor ama gün içinde o kötü bilançolu şirkete bir anda alım gelebiliyor. O zaman da geriye dönüp bakıldığında şu denebiliyor: bu zaten satılmıştı, bu korku satılmıştı ya da tam tersi. Çok iyi beklenen bir bilanço beklenenden de daha iyi gelebiliyor ama buna rağmen satış gelebiliyor. Bu da işte beklentinin önceden satın alınmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla kendim bir teknik analist olarak bu tip beklentilerden ziyade veriyi, yaşanan veriyi aktif olarak izlemekten yanayım. Ama bu bir tarz meselesi elbette. Yani bu da beni kısa vadeli trader olmaya yönelten, zorlayan şartlardan bir tanesi. Bu konuda gene tabii çok derin sohbetler yaparız ilerleyen yayınlarda inşallah. Ben az evvelki şeye dönmek isterim, bahsettiğim konuya, bahsetmeye çalıştığım konuya. Dedik ki 3 Ocak'tan beri yaşananları biz bir düzeltme olarak tanımlıyoruz. Bunun nedeni ne? Yani neye bakarak biz düzeltme süreci diyoruz? Bunun için de günlük verilere döndüm şu anda. Şimdi bu grafiği biraz anlatmam lazım müsaadenizle. Umarım vaktimiz vardır. Bakın bu işte 2020 yılı Mart ayından beri 800'lü seviyelerde geliyor. Yanılmıyorsam pandemi dibi diye şimdi tarihe bakıp isimlendirebiliyoruz. 20 Mart Pardon. Evet, Mart 2020 yılında 819 puan seviyesinden beri gelen günlük verilerle oluşturulmuş endeksin seyri. Şimdi bu seyre baktığımızda ne görüyoruz? İşte zaman zaman yükselişler, sonra geri çekilmeler, zaman zaman yükselişler, sonra geri çekilmeler ama belirli bir uptrend var, belirli bir yükselen trend var. Bu trend içindeki hareketlere biz düzeltme diyoruz. Yani şu bir düzeltmeydi. İşte önceki yükseliş esnasında oluşan karların realizasyonuyla gelen bir düzeltmeydi. Ardından yükseliş devam etti. Yine aynı şekilde işte şu da bir düzeltme, oluşan yükselişin ardından gelen düzeltme vesaire vesaire. Konu uzun ama videoyu kısa tutmak için mümkün olduğunca kısa anlatmaya çalışıyorum. Peki şurada gördüğümüz hareketler ne diye baktığınızda da logaritmik ölçekte, ki bu çok önemli, yüzdesel anlamda bu düşüşü buraya taşıdım. Bu düşüşü de buraya taşıdım. Burada yaşanan düşüşü de buraya taşıdım. Ve burada yaşanan geri çekilmeleri, düşüşleri de gene buralara taşıdım. Ve baktığımızda ne görüyoruz? Aslında geçmişte de birçok defa benzer yüzdesel oranda geri çekilmeler olmuş. Yani şuradaki geri çekilme sanırım yüzde, bakalım hemen bir okuyabilecek miyiz? Evet, %20 küsürlere varan düşüşler olmuş. Yani daha yakın %28. %28 düşüşler olmuş tepeden dibe ama trend devam etmiş. Dolayısıyla buradan yola çıkarak şunu söylememiz mümkün. Her ne kadar fazla zamana yayılmış olsa da 3 Ocak'tan bugüne de bayağı bir zaman geçti. İşte Ocak'tı, Şubat'tı, Mart'tı, Nisan'dı derken ömür de geçiyor bir yandan. Yani yaklaşık 4 aydır, 5 aydır devam eden bir düzeltme süreci var. Ama şimdilik buna düzeltme süreci demek zorundayız. Ta ki bu oranda, bu oranı aşan oranda bir satış baskısı gelirse. Yani daha önceki yayınlarda da bunu dile getirmiştim. 4000'li rakamlar buranın orta uzun vadeli dibi. Zaman zaman sorular geliyor. İşte kısa vadede al diyorsun, sat diyorsun. Daha doğrusu al sat demiyoruz da pozisyona giriş, pozisyona çıkış teknik işaretleri paylaşıyoruz. Orta uzun vadede beklentin ne diye konuşulduğunda ana trendin yukarı doğru olduğunu, bu trend kırılmadıkça yükselişin ileride de devam edeceği kabulüyle orta uzun vadede 4000'li rakamların taban olduğunu düşüncemi en azından bu yönde paylaşıyorum. Yani 4000 kırılmadığı sürece 4000 daha küsürlü bir rakam, 4100'ler yanılmıyorsam 4090 diye aklımda kalmıştı. 4090 desteği kırılmadıkça biz bu yaşanan sürece hep bir düzeltme süreci diye bakmak zorundayız. Bu düzeltme süreci eninde sonunda tamamlandıktan sonra yeter ki 4090'lar kırılmasın, ilerisi için çok daha yüksek seviyeler 6000'ler, 8000'ler ve diğer diğer rakamlar söz konusu.
Dolayısıyla orta uzun vadede de aslında bu tip geri çekilmeler, bu tip düzeltme süreçlerinde yaşanan geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ama her ne olursa olsun biz finansal ürünlerle ilgileniyorsak stop loss kavramını öğrenmemiz lazım. Çünkü finansal ürünler, o ürün her ne olursa olsun, hisse senedi, emtia, herhangi bir döviz her zaman bir stop loss barındırmalıdır. Çünkü ortaya konan projeksiyonlar elbette belirli destekler, dirençler kırılınca, aşılınca değişir. Şimdi konu biraz dağıldı ama orta uzun vadede de 4000'li seviyelerin önemli olduğundan ve 3 Ocak'tan beri yaşanmakta olan bu dalgalı sürecin bir düzeltme süreci, teknik olarak bir düzeltme süreci olarak isimlendirilmesi gerektiğinden bahsettim. Şimdi kısa vadede bir kez daha isterseniz toparlamaya çalışayım. 5000'li seviyeler, yani 5045 seviyesi şu an için direnç. Bu söz konusu düşüş trend çizgimiz bu. Bu düşüş trend çizgisi aşılmadığı sürece ne tip bir beklentimiz var? Ondan bahsetmeye çalışayım. Şunları silersek daha net bir tablo ortaya çıkar. Bakın burada günlük grafiklerle son döneme bakıyoruz. Bu son dönem içerisinde üçgenimsi bir oluşumdan bahsetmiştik. Bundan sonraki senaryolarımızdan bir tanesi, acaba piyasa işte böylesi bir üçgen içerisinde kalmaya devam eder mi? Ve bu üçgen içerisinde kalıp seçimden önceki son 3-5 gün yukarı yönde bir hareketle seçime yönelik son olarak beklentiler satın alınabilir mi? Evet, bu bir ihtimaldir. Burada teknik olarak bakıldığında işte 5700'den 4480'e olan düşüşü A dalgası, yukarıya doğru baktığımızda 5503'lere olan gidişi B dalgası, aşağı doğru 4680'e gelişi C dalgası, buradan 5190'lara gidişi kısa kalmış bir D dalgası olarak görmek mümkün. Dolayısıyla son düşüş dalgası içinde olma ihtimalimiz var. Ama bunun geçerli olabilmesi için bugün, yarın, bu hafta yaşanacak satış baskısının, muhtemel bir satış baskısının 4700'leri kırmaması gerekir. 4700 kırılmadıkça aşağı yönde 4700, işte bu geliş açısına göre daha da yakın plan bakmak lazım ama kabaca akılda kalsın diye söylüyorum. 4700 kırılmadığı müddetçe bu düşüşün 12 Nisan'dan itibaren yaşanmakta olan düşüşün 4700'lerde tamamlanıp yukarıya doğru bir ivme kazanıp bu düşüş trend çizgisini aşıp sonra da seçime yönelik beklentilerle seçim sonrası için çok büyük bir yükseliş potansiyeline kavuşması mümkün. Ama bunun için dediğim gibi bu senaryonun işlerlik kazanması için öncelikle 4700 rakamlar aşağıda kırılmamalı. Kırılırsa zaten bu senaryoyu iptal etmek gerekecek. Bu bir. İkinci bir senaryo, takip etmekte olduğumuz ikinci bir senaryo, benim ta başından beri üzerinde durduğum bir Double Three diye bir Elliott dalga teorisi içerisinde yer alan, Double Three diye yer alan bir düzeltme yapısı var. Bu yapı içerisinde olabileceğimizi düşünüyorum. Biraz da ondan bahsedeyim. İşte bu aşağı doğru gelişi kendi içinde 3 dalga halinde olduğunu görüyoruz. Yani 3 Ocak'tan 2 Şubat'a olan hareket 3 dalgaydı. Bu Double Three'nin ilk üçlü ailesini oluşturuyor. Sonraki yukarı harekette ABC diye dediğimiz kendi içinde gene 3 dalga oldu. 2 Şubat'tan 9 Mart'a. Buradan doğru aşağı doğru geliş de gene Double Three'nin son ayağını oluşturabilir. Ve tabii bu biraz daha aşağıları işaret eden bir formasyon. 4300'lere kadar geri çekilmeyi öngörebilen bir formasyon. Tabii bu formasyondan şu an için bahsetmek belki erken ama dediğim gibi daha önce de söylüyordum. Haftada bir bağlanıyoruz. Dolayısıyla bir hafta içinde çok büyük değişiklikler olabilir. 4700'lerin, daha doğrusu daha da net bir rakam vereyim. 4680'in kırılması halinde takip edeceğimiz senaryolardan bir tanesi Double Three senaryosu. Bu Double Three'nin detaylarını ben Twitter'da da paylaşmaya çalışırım ayrıca. 4300'lere işaret eden bir senaryo. Bunun enteresanlığı şu, bizi az evvelki 120 dakikalık verilere döneyim. Şu ana trende değdirebilir. Yani şöyle ifade etmeye çalışayım. Satış baskısının sürmesi, düşüş trend çizgisinin aşılmadığı senaryoları konuşuyoruz. Aşağı doğru satış baskısının sürmesi ve 4700 rakamların kırılması halinde sonraki seçim öncesi 12 işlem günü içerisinde aşağı doğru baskı devam edecek olursa 4300'lere gerilememiz ve ana trend çizgisine, alttan gelen ana trend çizgisine değerek burada düzeltmenin tamamlanıp seçim sonrasına yönelik çok olumlu senaryolar konuşabilecek hale gelebiliriz. Çok kısaca toparlayayım. Yukarıda 5045 şu an için direnç. 5045 direnci aşılmadıkça yeniden pozisyona giriş için bir sinyal oluşmuyor olacak. 5045'in aşılması halinde 5200'leri 5300'leri konuşabilir hale geleceğiz. Aşağıda 4700'lü rakamlar şu an için destek. Üçgen ihtimali var. 4700'lerin kırılması halinde üçgen ihtimali ortadan kalkar ve double zigzag, özür dilerim, double three senaryosunu takip eder hale geliriz. Benim şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Biraz uzattım, kusura bakmayın ama durum bu.
Yok, gayet, gayet net. Tabii biz bunları bilmiyoruz. Bizim bir küremiz yok. Yukarı çıkartalım da bakalım bugün ne olacak, yarın ne olacak. Dolayısıyla senaryo bazlı hareket ediyoruz. Yaşanacak temel anlamdaki gelişmeler etkili olabiliyor. Teknik anlamda yönü belirleyecek bazı sinyaller etkili olabiliyor elbette ki ve bunları senaryolaştırmak ve olasılıkları belirtmek gerekiyor. İyi bir zaman içerisinde çizerek gayet açık bir şekilde anlattınız. Çok teşekkür ederim ama ben bankacılık endeksini de merak ediyorum. Bir de ona bakalım mı?
Elbette. Bankacılık endeksinde de çok uzun bir süredir, yani önceki yayınlardan bu yana artık herkesin ezberlediği bir üçgen beklentimiz var. Bakın burada üçgen senaryosu çok daha net. Zaman açısından da bakıldığında işte running triangle diye geçen aslında B tepesinin bir önceki zirveyi geçtiği bir yapı var. Bu yapıyı takip ediyoruz. Yaklaşık son 3-4 haftadır çok net hatırlıyorum. Mutlaka siz de temas ediyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bunu çizmeye çalışıyorum. Bunu A dalgası, bunu B dalgası, bunu yani endeks 100'den biraz daha farklı ve daha net ortaya çıkan bir üçgenimsi yapı var.
Evet.
Bunu D dalgası, dolayısıyla şu anda da E dalgası içinde olmamız gerekir. Bu çerçevede bakıldığında %3, %5 arası bir düşüş potansiyeli bankacılık endeksinde gözüküyor. E dalgasının tabii bunu da dinamik olarak takip etmemiz gerekecek malum. Bu da yükselen bir çizgi. Hangi gün ve ne zaman temas edecek? O temas noktasında tutunabilecek mi? Ve üçgenimsi görüntü kendini koruyup da bu trend, yani AC çizgisi kırılmadan piyasa yukarıya yönlü dönebilecek mi ve ilerleyen günlerde de BD çizgisini aşabilecek mi? Burada da gene son 3-4 haftadır tüm yayınlarda söylüyorum. İki farklı bakış var. Bir tanesi biraz daha belki riski seven yatırımcı. E dalgasının muhtemel tamamlanma noktası olan 4000 seviyesini stop loss kabul ederek geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendirir. Ama 4000 kırılırsa dönüp satma, zararı da realize etme koşuluyla. Bir diğer yaklaşım benim kişisel tercihimdir. Ben burada almak yerine burada dip yaptığını, dip oluştuğunu görmeyi, piyasanın yeniden yukarı yönlü hareket ettiğini görmeyi ve mümkünse BD çizgisinin aşıldığını görmeyi ve ondan sonra alım yaparak o momentuma katılmayı tercih eden bir trader'ım. Öyle bir yaklaşımım var. Bu tip risklerden beni koruduğunu düşünerek buradan itibaren yukarı doğru dönecek olursa, önce buraya gelip değmesi, burada dip oluşturması, buradan yukarı doğru dönmesi halinde pozisyon arttırımına da gidilebilir. Bu çerçevede bakıldığında şimdilik bu üçgen beklentimi koruyorum. Yeter ki bankacılık endeksinde de kabaca 4000 diyebileceğimiz seviye kırılmasın. Bu kırılmadığı müddetçe seçim sonrasına yönelik olumlu beklentim devam ediyor.
Bu haftada Akbank'ın ve Garanti'nin de bilançoları geliyor. Gelecek haftada bankacılık endeksine yönelik, bankacılık sektörüne yönelik bilançolar <laughs> gelmeye devam edecek. Bunu da belirtmiş olalım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.